Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars oynayacağız ama Brawl Stars arkadaşlar bugün gerçekten farklı bir şey yapacağım. Yanıma biri yabancı biri de yerli olmak üzere iki tane e-sporcuyu alıp maçlar yapacağım ve eş kasacağım 1000 kupaya doğru. Gerçekten çok da güzel maçlar çıktı, onu söyleyeyim. İnanılmaz ve 1100 kupalar 1200 kupaları falan yendik durduk yani, inanılmazdı. Hemen sizi videoyla baş başa bırakacağım ama videoya geçmeden önce mutlaka videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz de benim abone olmayı unutmazsanız sevinirim olur değil mi? Hemen videoya geçeyim. Evet, maçı Banzi 2 esporcuyla devam ediyoruz bakalım. Karşıda çift Mortis ve bir tane dayı Namık var. Baba ben sağa gitmeyeyim. Bak sola gidersen beni öldürürler Mavis. Sen solda bu var baba, ben buraya gitmem. Ölümü bile bile oraya gidemem. Baba şu topu bana atın ya. Rica edeceğim, şu topu bana atın hocam. Atın gol atayım, atın gol atayım. Aga be, aga be. Evet güzel de. Ben sağa gitmem hocam. Sağda Dynamike beni öldürür. Ben sola gitmem, sağa giderim. Güzel. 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 Lan bırak lan topu. Al. <laughs> Aga be. Aga be. Al hadi attık hadi. Hadi daha yapmayalım. Daha yapmayalım. Güzel bir maç. Devam ki. Bu arada hani bunları 900 kupalarda falan yapıyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın sonra. Hadi bakalım. Karşımda bir eş var benim. İki eşin mücadelesinde ilk önce size vuran taraf karşı eş olsun arkadaşlar. Bak böyle. Beni canla, beni canla babacım, beni canla. Babacım be. Evet eş gidiyor. Kral eş, kral eş. Kral eş. Hayır yanlışlıkla ayağımdan çıkarttım. Vallahi yanlışlıkla. Allah kahretsin. Elim terlediği için ayağımdan kaçtı top. Çıldıracağım, her türlü goldü ya. Lan yemin ediyorum elim terledi arkadaşlar. Vuruş yaptım yanlışlıkla lan. Aga be, şanssızlık olsun, tamam kazanırız ya. Ya yemin ediyorum var ya, şanssızlığın daniskası ha bu arada. Her türlü goldü çünkü yani tek o vardı. Hiçbir şey de yapamazdı vallahi. Aga be. Ulan elimden çıktı top, vuruş yaptım ya, inanılmaz.
Güzel bir maç. Güzel, güzel, güzel. Maç çok çekişmeli geçiyor. Orada golü kaçırmasaydık çok daha iyi olabilirdi ama. Oradan golü kaçırınca tabii birazcık sıkıntı oldu olaylar. Daha doğrusu elim terledi artık. Ona da yapacak bir şey yok. Onu öldürdük orada, güzel. Evet, o da düştü, güzel. İlk önce vursun hocam bana. Güzel, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Oha, sakin ol, sakin ol B. B, sakin ol B. Hey B. Lan hiçbirisine vuramadık. Lanet lan. Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi ve Golanzi arkadaşlar. Güzel bir maç daha. Büyük bir maç daha. Bu arada 1111 kupaları yenmişiz. Gerçekten onlar için de kötü olmuştur. VCR'ı tanıyorum bir yerden. Güzel maç daha çıkarttık. 850'ye doğru arıl arıl gidiyoruz. Hadi bakalım, hazırı verdim. Devam. Takılmasaydı zaten daha kolay bitecek bir maç. Bir tık elim takıldığı için uzadı. Mavis farklı bir karaktere geçti. Hadi bakalım. Oynat gelsin. Aa, beni vurdular hocam. Neredesin ama Vajdik? Vajdik hani Vajdik? Hani kardeşlik? Bu arada son deminki maçta gol atarken bile elim terlediği için takıldı bir tık. Harbiden yani. Çok sıkıntı hocam şu an. Hayır, hayır, hayır. Öf, güzel, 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 güzel. 3 kişiyi birden kestim orada. Gider miyiz? Hayır ya, adam beni işaretledi hocam. Adam çok güzel attı lan bu arada atışı. Ya inanılmaz. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Çok iyisin kanka, helal. Çok iyi Mavis, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal, çok iyi. Helal ki, çok iyi. Çok iyi hocam. Hayır ya.
Girdim içerideyim. Hayır. Ay, orada bir şeyler yaptın. <laughs> Top ayağıma gelmedi ama. İlginç şeyler oldu arkadaşlar ama golü bulduk. Güzel, tamam. Hoşdur. Hoşdur. Gol olursa sevinirim. Bak bak elim terlediği için neler oluyor. Abi bu tablette mi sıkıntı var? Benim elim bu kadar terlemiyordu normalde ya. Vallahi billahi. İlginç. Hayır gol yedik ya. Lan yemedik lan, dur. Abi dur artık tablet. Lanet olsun tablet. Allah Allah. Evet Mortis bir tık ağlıyor gibi. Mortis. Mortis. Öldün Mortis. Ah. Evet güzeldi maç. GG. Manyak bir maç daha efendim. Çok güzel bir maç daha. Karşıya yine 1100 kupalar geliyordu ve yıldız oyuncu yine biz oluyorduk arkadaşlar. Gayet tatlı bir maç. Değişiyor tabi tabi tabi. Hele bir de 600k dersem o zaman iş tamamen değişebilir. Vajdik şeyle çok iyi oynadı kanka. Niye değiştirdi lanet olası? Vaa, öldüm anasını satayım ya. Jonathan yok ki hocam, ben etkisiz kalacağım ben. Mavis'le oynamam lazım benim sürekli. Şimdi can atınca Ash gerçekten başka bir karakter oluyor arkadaşlar. Byron'la Ash, Ferhat ile Şirin gibi. Leyla ile Mecnun gibi, anladınız mı? Ya olmadı bak. Yani Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun gibi Ash karakteri. Ash karakteriyle Byron. Byron onu canlıyor, o da herkese atar gider yapıyor. Canı da fazla olduğu için bir de 3 seviye olunca hasar yiyince hayvani güçlü oluyor karakter. Ama şimdi bu şekilde gerçekten çok sıkıntı hocam. Koşun baloncuklarım. Ha, bu şekilde de iş yapar mıyız? Tabii ki de iş yaparız. Ama ve lakin o kadar değil. Çünkü canımız yok. Anladın mı? Doğru. Bak can yok. Vuruyorum ama canım yok. Nasıl olacak? Gel lan buraya. Pam nereye? Pam. Aa, yedik golü. Bak ben dedim abi. Ben ne dedim? Yapılmaz. Böyle iş zor.
Güzel. Yaptık yine birazcık. Birazcık yaptık iş, yaptık iş, yaptık iş.
Time to take out the rubbish.
Tamam git buradan. Soyarma ho ho. Soyarma ho ho. Kim söylüyordu lan? Galiba şey söylüyordu değil mi arkadaşlar?
Top you.
Hayır. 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 GG moruk. GG. Güzel. Bunları da aldık arkadaşlar. Güzel, 900'e doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz. İki tane e-sporcuyla girince demek ki arkadaşlar böyle rahatlıkla kupa kasabiliyorsunuz. 1250, 1300, 1500, 2000 kupaya kadar çıkabilirsiniz. Yani maç bile kaybetmedik doğru düzgün. Ve gerçekten seyir zevki yüksek maçlar sunduğumuzu düşünüyorum. Yüksek kupaları umarım da beğenmişsinizdir arkadaşlar. Başka Brawl Stars bölümleri için mutlaka videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bunları yapın. Dedikten sonra ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.